Merhaba arkadaşlar, Elişi Dünyam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Oyamızın birinci sırasında yeşil ipimizle çiçeklerimizin yuvalarını yapacağız, yaprağını yapacağız. Daha sonra yuvalarımıza çiçekleri yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yeşil, beyaz ve kırmızı renkleri kullandım. Sizler tülbentinizde bulunan renkleri kullanabilirsiniz. Oyamıza başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına bu şekilde iki zincir çekip tığ battımızı yapalım. Daha sonra ipimizi tığ battıya sabitleyip bir zincir çekelim. Örümcek yapalım. İki tane üst alalım. 1, 2, 3. tığ battıya batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Geriye döndüm. Örümceğin tepesine batıp kapattım. 1, 2 zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bir üste aldım. Yuvanın içine batıp 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Yuvanın içine battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım. Yuvanın içine girdim. 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım. Yuvanın içine girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. Bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Şimdi burayı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım.
Şimdi direğimize geri döndüm. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım. Bulunduğum tığ battıya batıp kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. 2 tane üste aldım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. Bakalım arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin yaprağını ve yuvasını yaptık. Şimdi şuradaki direği yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Yuvayı bulunduğum tığ battıya batıp kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. 2 tane üste aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Geriye döndüm. Örümceğin tepesine batıp bir tane yuva oluşturdum. 2 tane zincir çektim. Bir üste aldım. Tekrar geriye döndüm. Yuvanın içine battım. 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım. Yuvanın içine girdim. 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım. Yuvanın içine girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım.
Şimdi direğe geri döndüm. Buraya da sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Bulunduğum tığ battının içine batıp kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. 2 tane üste aldım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıp önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Araya batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Bulunduğum tığ battıya batıp kapattım. Ve bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. İpimi yaktım arkadaşlar. Birinci sırayı bu şekilde tamamlayalım. Hemen elimle düzeltip göstereyim. Evet. Bu şekilde birinci sıramızı tamamlayalım. Şimdi çiçeğimize geçelim. Beyaz ipimi aldım. Bir zincir çektim. Şurada yeşil ipimizle büyük bir yuva oluşturmuştuk. Oraya batıp ipimi oraya sabitledim. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvanın içine girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 3 zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvanın içine girdim. Önce 1, sonra 2 ördüm. 2 tane tığımda bıraktım. Bir üste aldım. Aynı yuvaya battım. Önce 1, sonra 2 ördüm. 3 tane tığımda kaldı. Üçünü birden çektim. Bu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvanın içine battım. Önce 1, sonra 2 ördüm. Tığımda 2 tane ilmek var. Bir üste aldım. Yuvanın içine girdim. Önce 1, sonra 2 ördüm. Tığımda 3 tane ilmek kaldı. Hepsini birden çektim. Bu şekilde 1, 2, 3 tane, 6 tane yapalım. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. 6 tane yapalım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya battım. Önce 1, sonra 2 ördüm. Tığımda 2 tane ilmek var. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. 1, 2 ördüm. Daha sonra üçünü birden çektim. 3 zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 ördüm. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2 ördüm.
Hepsini birden çektim. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yapalım. 3 zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya battım. Önce bir, sonra 2 ördüm. Bir üste aldım. Yuvaya battım. Önce bir, sonra 2 ördüm. Tığımda 3 tane ilmeği birden çektim. Bir zincir çektim. İpimi buradan kestim. Hemen ipimi yakacağım. Çünkü daha sonrayı bıraktığın zaman ya sökülüyor ya da elime dolaşıyor arkadaşlar. Size de yaptıkça yakmanızı tavsiye ederim. Evet, beyaz ipimizle bu şekilde yaptık. Şimdi kırmızı ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Beyaz ipimizle 3 tane zincir çekmiştik. Yuva yapmıştık. Oraya batıp ipimi oraya sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Yuvaya battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. Başta çektiğimiz zincirle beraber onu da sayıyoruz. 3 oldu. 4 tane yaptım ve 2 tane zincir çektim. Aynı yere üste almadan battım, kapattım. Bir sonraki zincire geçtim sık iğne ile. 3 zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. 2 tane zincir çektim. Üste almadan yuvaya batıp kapattım. Bununla beraber 5 oluyor. Bir sonraki zincire geçtim, kapattım sık iğne ile. 3 zincir çektim, bir üste aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. 2 zincir çektim, üste almadan yuvaya batıp kapattım. Bütün zincirlerin arasına bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. 3 zincir çektim, bir üste aldım, yuvaya girdim, 1, 2, 2 ördüm. Baştaki zincirde saydım, 2 oldu.
3 oldu. 4 oldu. 2 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. Bir sonraki zincire geçtim, kapattım. 2 zincir çektim, pardon 3 zincir çektim, bir üstü aldım, yuvaya girdim. 1 2 2 ördüm. 3 oldu. 4 tane yaptıktan sonra 2 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. Bununla beraber 5 tane oldu. Daha sonra şöyle boş direğimiz vardı. Onun tepesine batıyoruz. Üstü almadan kapatıyoruz. Ve bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Evet, çiçeğimizi bitirdik arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Sizinle beraber yaptığımız bu arkadaşlar. Önceden yapıp hazırladığımda bunlar. Oyamızın ütüsüz hali bu şekilde arkadaşlar. Hemen elimden düzeltip gösteriyorum. Oyamız bu şekilde oluyor arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenirsiniz ve yapmayı düşünürsünüz. Yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.